Tamam oldu mu? Tamam. Aa burada su varmış ya.
O. A deri o.
Düel girmek Ahmet.
O.
Kanka hemen envanterinden al bir tane güç.
Zalim zalim. Bura nere lan? Bu ne lan?
Ben burada yar sevmem. Hey!
Ha.
Aho! Ciddi misin keser?
Aha. Ölme. Geliyorum. Boş ver. Boş ver içeridekileri.
Mert Bro bu salak mı?
Odaklan.
Helal.
Kesersin kanka.
Aa. Top oldu top top. Ya bu bana niye gök çekmedi?
Semih Öztürk vallahi kesersin.
Oğlum oynamayı bilmiyor adam ama savsız. Ve arındırsa yarra yedim bu arada.
Ya yok ya.
Bak direkt direkt dedim mi az spamla direkt. Geldi gel.
Geldi.
Oğlum bir teki atsam bir aa, kafasını kapatsam bitti bu arada kanka. Adamın hayatı tükendi.
Taklacı yap direkt böyle şey.
E, pat amına.
Amına koydu. Bunda on altı tane pearl var bu arada söyleyeyim. İşte sana ender pearl
A, F atacak, F atacak, F at.
E atacak.
Direkt vur. Düşsün.
attı.
Attı.
Attı vur vur vur. Lan kritik yedin. Öleceksin. Düşmüyor amına. Ha yine
Oha bir daha
Oo bir tane daha
attı.
attı.
attı. Aa bir tane daha.
O tam makrosu da atıyor.
Atacak atacak. Attı yine.
Attı.
A koyacak. Oradan çık.
Çok yanlış yere kapadın kendini.
Bu yağmur başka yağmur. Yemek Sepeti'nin indirim yağmuru. on binden fazla restoranda yüzde yirmi beşten yüzde elliye kadar indirimler seni bekliyor.
Sen çok yanlış yere kapadın.